Algoritmik Finans'a hoş geldiniz. Biz bu kanalda daha önce ağırlıklı olarak Forex'te ileri düzey eğitimler yayınladık, eğitimler verdik. Nasıl otomatik alım satım robotları yapabiliriz, nasıl bu robotları kodlayabiliriz, backtest yapabiliriz. Ağırlıklı olarak hep ileri seviye eğitimlerde. Ben yine sizden gelen talepler doğrultusunda Forex piyasalarına ilk defa girecek, ilk defa alım satım yapacak yatırımcılara, daha doğrusu yatırımcı adaylarına yönelik de bir eğitim programı oluşturdum. Bunu ben ayrı bir oynatma listesinde sıfırdan Forex eğitimi diye yayınlıyor olacağım. Bizim diğer, diğer bölümde kodlama tarafında ileri seviye eğitimlerimize devam edecek. Eğer siz de sıfırdan, yani adım adım temellerinden başlayarak Forex'i öğrenmek istiyorsanız, en temelinden belki pip point hesabından başlamak istiyorsanız bu eğitim serisinden de yararlanabilirsiniz. Ne zaman ki Forex'te belirli bir seviyeye ulaştınız, ondan sonra artık Forex'te algoritmik ticaret, otomatik alım satım robotları, botları gibi hani o seviyeye ilerleyebilirsiniz. Onun için zaten videolarımız ayrıyetten devam edecek. Şimdi hemen fazla vakit kaybetmeyelim. Biz doğrudan MetaTrader beş üzerinden Forex'i anlamaya, ne nedir ne değildir öğrenmeye başlayalım. Forex kısaca Foreign Exchange, yabancı para birimlerinin değişimi olarak tercüme edebiliriz. Yani biz bu piyasada bir para birimini diğer bir para birimi üzerinden alım satımını yaparak kazanç elde etme amaçlı işlemler yap piyasadır. Bunu biz normal borsalardan nasıl ayırt edebiliriz? Birincisi, burası C F D bir piyasa. Yani siz doğrudan bir ürün aldığınız zaman, bir euro aldığınız zaman, altın aldığınız zaman gerçek manada o ürünü satın almıyorsunuz. O ürünü tekrar geri satmak üzere alıyorsunuz. Mesela örnek göstereyim. Burada altın kontratını görüyorsunuz. Biz burada bir altın alım işlemi yaptığımız zaman, ya benim şurada aldığım işte şu kadar kilo altın artık bana fiziki olarak ver. Hani böyle bir şey talep edemiyoruz. Bizim mutlaka o pozisyonu geri kapatmamız gerekiyor. E, hal böyle olunca, yani bizim fiziki olarak o ürünü alma zorunluluğumuz olmadığı zaman, fiziki maliyetleri düşüldüğü zaman alım satım farkı çok daha uygun oluyor. Yani siz dövizciden gidip bir altın aldığınız zaman ya da dolar alıp işte birkaç gün sonra geri verdiğiniz zaman ödediğiniz alım satım farkının çok daha altında alım satım farkları bu piyasada ödüyorsunuz. Çünkü temel sebebi fiziki maliyetlerin olmaması. Bir diğer farkı da hani bizim geleneksel piyasalardan fark. Burada short işlemi de açabiliyorsunuz. Şöyle hisse senedi piyasasından örnek göstereyim. Diyelim ki siz Türk Hava Yolları hissesini satın aldınız. Sizin burada kazanç oluşturma yönteminiz mutlaka Türk Hava Yolları'nın yükselmesi yönünde.
Ama Forex piyasalarında eğer siz bir varlığın düşeceğini düşünüyorsanız short pozisyonu açarak düşüşlerde de potansiyel kazanç elde etme im- imkanınız oluyor. Ba- Şimdi basite indirgemek için şöyle açıklayacağım. Siz ya bir yakınınızdan altın olarak borç para aldığınızı düşünün. Diyelim ki bir gram altın borç aldınız yakın bir arkadaşınızdan. Altının o anki fiyatı bin T L. Şöyle Excel'de de ben oluşturacağım altın. Siz bin T L'den borç aldınız. Şimdi bin T L'den bir gram altın borç aldınız. Siz bu altını aldıktan sonra gidiyorsunuz dövizciye ve bunu Türk lirasına çeviriyorsunuz. Artık sizin bir gram altınız yok. Elinizde bin T L'niz var. Aradan dört beş gün geçtikten sonra altının fiyatı düşmeye başladı. Altının gram fiyatı sekiz yüz T L'ye kadar düştü. Şimdi sekiz yüz T L'ye düştü altının gram fiyatı. Siz elinizde bin T L'niz duruyor. Siz bu bin T L ile gidiyorsunuz kuyumcuya, diyorsunuz ki ben bir gram altın almak istiyorum. E, dolayısıyla bir gram altını aldığınızda sekiz yüz T L ödediniz ve iki yüz T L sizin cebinizde kaldı. Siz bu aldığınız bir gram altını gidip arkadaşınıza, borç aldığınız arkadaşınıza geri verdiğiniz zaman iki yüz T L'lik bir kazanç oluşturmuş oldunuz. Hani bunu short piyasasında short işlemleri bu şekilde düşünebilirsiniz. Piyasa düştüğün, siz az, e, piyasa düştüğünde buradan bir kazanç elde etme imkanınız da oluyor. Tabii ki siz gram olarak gram altın borç aldınız ve altının fiyatı iki bin T L'ye çıktı. Sizin elinizde bin T L vardı başlangıçta. Dolayısıyla siz borcunuzu ödeyebilmek için mutlaka bir bin T L daha kendi cebinizden koyup, e, o gram altın borcunuzu ödemeniz gerekecek. Hani burada da piyasa yükseldiğinde aslında, e, zarar etmiş oluyorsunuz. Şimdi Forex piyasası sadece hani böyle spekülatif işlemler için değil. Yani fiyat hareketinden kaynaklanacak dalgalanmada para kazanmak için değil. Aynı zamanda bir hedge olarak, yani sizin fiziki olarak cebinizde bulunduğunuz bir altını ya da ihtiyacınız olan bir petrolün fiyatını sabitlemek için de kullanılabiliyor buradaki piyasalar. Ee, mesela sizin birisine bir altın borcunuz var ve altın fiyatının yükselmesinden korkuyorsunuz. Gelip burada Forex piyasasında altın long pozisyonu açtığınızda eğer piyasa yukarı doğru ilerlerse e, siz altında para kazanı, Forex piyasasında para kazanacaksınız. Ama bir yandan da Forex piyasasında para kazanacaksınız ama bir yanda, diğer yandan da altın borcunuz olduğu için oradaki zararı e, Forex piyasasından kompanse etmiş olacaksınız. Hani hedge işlemi için de kullanılıyor Türkiye'deki e, birçok dövizcinin de hani böyle bu, bu piyasayı hedge amaçlı kullandığını söyleyebiliriz. Bir diğer ayrım hani kaldıraç. Yani siz elinizde kuyumcuya gittiğiniz zaman, fiziki anlamda konuşuyorum. Kuyumcuya gittiğiniz zaman eğer elinizde bin T L varsa bin T L'lik altın alabilirsiniz. iki bin T L'niz varsa iki bin T L'lik altın alabilirsiniz. Ama F X piyasasında kaldıraç mantığı işliyor. Siz bin T L'li, bin T L'lik teminatla beş bin T L'lik, on bin T L'lik, yirmi bin T L'lik altın e, satın alabiliyorsunuz. E, dolayısıyla aslında altın fiyatının yüzde bir yükseldiği bir durumda siz yüzde onluk bir kazanç ya da yüzde bir düş-, düştüğü bir durumda yüzde onluk bir zarar elde edebilirsiniz. Dolayısıyla kaldıraç mantığı da, e, bu şekilde çalışıyor. Şöyle kaldıraç mantığını hani biraz daha özetlemek için şöyle gösterelim. Mesela Forex piyasasında hani sadece para birimleri yok, kripto paralar, değerli metaller, altın, gümüş gibi işte para birimleri, Amerikan C F D, Amerikan hisse senetleri gibi birçok ürünü burada bulabiliyorsunuz. Mesela Apple bile hani burada işlem görüyor. Burada alım satım yapabiliyorsunuz Apple üzerinden. Forex piyasaları, yani kaldıraçtan bahsettik, ürün çeşitliliğinden bahsettik ve hani ürün çeşitliliğinin bir zorunluluğu olarak da bu piyasa yirmi dört saat boyunca aktif. Yani şöyle söyleyebiliriz. Ne zaman ki Avustralya'da hani günün ilk ışıkları geldiğinde, daha Türkiye'de hani gece iki üç, Avustralya para, Avustralya'dan başlayan para birimleri de Avustralya hisse senetleri e, hareket, hareket etmeye başlıyor. Dolayısıyla hani Türkiye'de gece ikide daha Borsa İstanbul'un açılmasına belki yedi sekiz saat varken, e, yatırımcılar Avustralya'da hisse senetlerinin alım satımını yaparak buradan, e, burada spekülatif işlemler yapabiliyorlar, yatırımlarını değerlendirebiliyorlar. Avustralya'dan sonra hani sırasıyla işte Japonya, Çin, Asya piyasaları, Türkiye, İngiltere, Amerika hani tüm günü dolduracak şekilde e, burada şey yayılıyor. Ama hani genel olarak düşündüğümüzde piyasaların en yoğun, en aktif olduğu dönemler İngiltere piyasasıyla, yani Avrupa piyasalarını, Avrupa piyasalarıyla Amerika'nın aynı anda açık olduğu. Yani Türkiye saatiyle hani üç ile sekiz arası diyebilirim. Orada zaman değişikliklerine göre de değişiyor. Hani bu dönem içerisinde piyasanın en aktif olduğu dönem, tabii ki diğer tabii ki diğer dönemlerde günlük ekonomik veriler, enflasyon verileri gibi veriler doğrultusunda da sürekli hani değişiyor. Volatilitenin yüksek olduğu dönemler oluyor, düşük olduğu dönemler oluyor. Forex piyasası için hani yine söyleyebileceğimiz bir özellik, piyasa derinliği. Burada, burada bu piyasada trilyon doların üzerinde işlem oluyor. Hani belli bir merkez olmadığı için hani Buradaki piyasa Borsa İstanbul'dan da Amerikan Amerikan borsasında da, yani dünyadaki tüm borsaların toplam hacminin de üstünde bir e, alım satım e, hacmi oluşuyor. Dolayısıyla piyasa derinliği inanılmaz. Yani sizin burada bir euro dolar aldığınızda, bir altın aldığınızda hani bunun piyasaya etkisi ya da işte fiyatın aşağı siz almaya başladığınızda fiyatın artık yükselmeye başlaması gibi şeyler tabii ki mümkün değil. E, piyasa derinliği e, inanılmaz boyutlarda. Şimdi genel olarak Forex piyasasını hani nasıl çalışıyor onu özetlemiş oldum. Şimdi buradan sonraki videoda artık yavaş yavaş terminali nasıl kullanabiliriz? Hani Forex piyasasında işlem yapabilmek için hani yüzlerce farklı terminal var. Aracı kurumların kendi web terminalleri var, TradingView var, MetaTrader dört, MetaTrader beş, cTrader, yani birçok farklı terminalden alım satım yapılabiliyor ama ağırlıklı olarak hani dünyada özellikle bireysel yatırımcı tarafında en çok kullanılan platform şu an önümde açık olan MetaTrader platformu. Hani MetaTrader beş ağırlıklı olarak e, kullanılıyor. Yani az sayıda dört kullanan yatırımcı da var. E, dolayısıyla biz bu eğitimde nasıl alım satım yapabiliriz, ürünleri nasıl inceleyebiliriz, ne işe yarar, bunların hepsini MetaTrader beşten öğreniyor olacağız. Sonra yani sonra devam ettikçe belki TradingView'de de alım satım nasıl yapılabiliyor Forex piyasalarında. Hani onu da beraber öğreniyor oluruz. Ama öncelikle MetaTrader beşten biz bu alana başlayacağız. Şimdi hani MetaTrader beş eğer ilk defa hani sizde karşınıza çıktıysa hani biraz aslında çok zor olmadığını göstermek için şöyle basit bir iki tane işlem açacağım. Ee, mesela şöyle kripto paralardan ya da euro dolardan başlayalım. Hani Forex'in en bilindik ürünü. Euro dolardan başlayalım. Şimdi euro dolarda geldim. Şuradaki seçenekte bakın burada bir lot yazıyor. Ee, buy tuşuna bastığım zaman bakın doğrudan altta bir lot euro dolar buy işlemi açıldı ve açılır açılmaz kar zarar durum burada hareket ediyor. Biz buy işlemi açtığımız için fiyat yukarı doğru giderse biz kar elde edeceğiz. Aşağı doğru düşerse e, zarar elde edeceğiz. Peki ben burada bir lot açtım. Bunun karşılığı ne? Ona şöyle çok hızlıca bakalım. Geliyorum euro doların üzerinde sağ klik özellikler dediğimde bakın sözleşme büyüklüğü yüz bin euro diyor. Dolayısıyla ben şu an bir lot işlem açtığım zaman yüz bin euro alım işlemi yaptım. yüz bin euro, peki bu yüz bin euro, peki benim hesabımda yüz bin euro olması gerekli mi? yüz bin euroluk alım yapabilmem için. Hayır, burada kaldıraç etkisi, bakın burada teminat kısmında iki yüz otuz iki dolar teminat ayırarak ben yüz bin euroluk bir işlem açmış oldum. Eğer piyasa burada yüzde birlik yukarı hareket ederse euro dolar bin dolarlık bir kazanç elde etmiş olacağım. Çünkü yüz bin üzerinden değerlendiriyorum. Dolayısıyla aslında iki yüz otuz iki dolar teminat ayırdım ve yüzde bir yukarı çıktığında doğrudan para beş katı yükselmiş oldu.
Ama tam tersi durumu düşünelim. Şimdi fiyat aşağı doğru gitti, yani zarar etmeye gittiğinde daha yüzde bire ulaşamadan, yani iki yüz otuz iki dolar zarar ettiğiniz zaman pozisyon, e, pozisyon otomatik olarak kapanacak. Yani stop out olacak. Hani burada hani sadece iki yüz otuz iki dolarımızın olduğunu düşünerek bunu söylüyorum. E, dolayısıyla eğer hani böyle bir bakiyeniz varsa bir lot çok yüksek bir pozisyon e, bu bakiye büyüklükleri için. Hani burada bunun detaylarına gireceğiz. Bunun detaylarına gireceğiz. Hani ben burada ilk videoda hani alım satım yapmanı ya da bu pozisyonu kapatmanı sadece şuradaki çarpı tuşuna basmaktan ibaret olduğunu hani belirtmek için, bir kolay, e, çok zor olmadığını göstermek için bu işlemini yaptım. Biz bir sonraki videoda artık bu pip, lot, e, kar zarar durumu nasıl hareket ediyor, stop loss, take profit gibi.